Eğer istimlak edilebilir, kamulaştırılabilirse orayı yapacağız. Yoksa zaten oradaki şeyi artırarak, emsali artırarak.
2024 Mahalli ve İdareler Genel Seçimleri için çok kısa bir süre kaldı. Adaylar seçim çalışmaları kapsamında vatandaşlarla bir araya gelmeye devam ederken, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Vahit Kirişci de bir yandan ziyaretlerini sürdürmeye devam ediyor.
Nasılsınız? İyisiniz? Sağlık, sıhhat yerinde mi?
AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Cüneyt Doğan ve AK Parti Dulkadiroğlu İlçe Başkanı Mustafa Çakar'la birlikte Rıdvan Hoca Yeraltı Çarşısı'nda esnaf ve vatandaşları ziyaret eden Milletvekili Kirişci, burada vatandaşların sorunlarını dinleyerek çözüm önerilerinde bulundu.
Geziyoruz, esnafımıza bir hayırlı işler diliyoruz, sağlık diliyoruz, afiyet diliyoruz, hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Bizden bir isteğiniz, arzunuz varsa baş tacı.
Sağ ol. Allah'ım razı olsun.
Oldu mu?
Sağ ol. Geçme rahmet.
Sağ
Çarşının tamamını gezen Milletvekili Kirişci, vatandaşlarla uzun süre sohbet etti. 31 Mart için başkan adaylarına destek istedi.
olun. Desteğinizi bekliyoruz. İnşallah sıkıntı yok değil mi? Olmaz.
Burada açıklamalarda bulunan AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Vahit Kirişci, "Biz 22 yıldır aralıksız sahada olan bir siyasi partiyiz" diyerek en büyük gücümüz sürekli vatandaşımızla içli dışlı olmamızdır ifadelerini kullanarak sözlerini şöyle sürdürdü.
Tabii ki biz sürekli sahada olan bir siyasi partiyiz. 22 yıldan beri bu çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Belki de en büyük gücümüz sürekli vatandaşımızla, toplumun her kesimiyle içli dışlı olmamız. Netice itibariyle gündelik hayatı onlar yaşıyorlar ve onlar kendi ticaretleriyle ve kendi faaliyetleriyle ilgili konularda yeteri kadar tecrübe sahibiler. Hem bunu paylaşıyorlar hem de toplumun içinde oldukları için yine toplumun farklı kesimlerinden kendilerine akseden konuları da iletiyorlar. Tabii ki burası kadim bir çarşı oldu artık. Epeyce bir zamandan beri buradaki esnaflarımız faaliyetlerini yürütüyorlar. Biz de özellikle bu 31 Mart seçimlerinde hem Büyükşehir Belediye Başkan adayımızın hem de ilçe belediye başkan adaylarımızın kendi ilçelerinde ve büyükşehir genelinde yapmak istedikleri projeler hakkında bilgi veriyoruz ve onların bu konudaki görüşlerini alıyoruz. Son derece pozitif, son derece olumlu, son derece müsbet değerlendirmeler olduğunu ve şu ana kadar da vatandaşlarımızın büyük bir sevgisi ve sempatisiyle buluştuğumuzu söyleyebilirim. Biz de onlara hayırlı Ramazan dileklerimizi sunuyoruz. Bol bereketli kazançlar kendilerine diliyoruz. İnşallah 31 Mart'ta da Kahramanmaraş'ımız en doğru kararı vererek bir an önce yerel yönetimler noktasında da artık önümüzdeki 5 yıl için yeni bir süreci başlatmış olacağız.